Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya devam ediyoruz. Ve hızlı bir şekilde yine Sencir Town'a doğru atlıyoruz. Şu an fatih olmama, daha doğrusu as olmama 4 puan var. Bugün sizinle birlikte inşallah bu maçın sonunda as olacağız. Aşağıdan videomuza like bırakarak bana destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz derken 26 30 30 kişi var aga, en kötü. O da en kötü yani. Hop. Yapma be. Aga ben bir yerden bir mutant yedim. Nereden yediğimi bilmiyorum. O mutantı yedikten sonra rahmetli oldum. Direkt. Neyse. En azından şöyle düşünün. Birleşti abi, burayı kurtardık. Yani birleş birleştir, onu bulamayanlar da var diyelim. Şimdi alan bu şekilde olduğuna göre ben sizlere açıkçası söyleyeyim. Bu alan yani şu farm mile arasında bitecek. Peki biz ne yapacağız? Aynen öyle. Şuradaki bizim muhteşem evi almaya gideceğiz. Çünkü o evi alırsak maç winner winner. Ben orayı nasıl işaretliyorum, orada gözüküyor. Neyse. Şimdi agalar şu an sıramız 300 ile 400 arasında. Bu gece bu hesabı Fatih yapmayı düşünüyorum. Dün 100 puan kaldı. 2 saat vardı. 2 saatte 100 puan kasılmıyordu. Ben de saldım. Hatta 2 saatte değil 3 maç hakkım vardı yani. 3 maçta 100 puan alabilmem için her maç 30-30-30 gitmem gerekiyordu ki 30'dan daha fazlası da gerekiyordu bu arada. Baktım gece saat 1 yetişmeyecek abi, koydum kafayı yattım. Bugün artık bir tık fazla puan kasacağız. Bugün Fatih olmak isteyenlere de şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün Fatih puanı büyük ihtimalle 4300 puan olacak, haberiniz olsun. Aha da aşağıda arabamı buldum. Hemen hızlı bir şekilde şu jipe doğru inelim çünkü jip bize lazım. Şu an 4 puan var. 4 puan sonra as olacağız. As olunca bakalım sıramız kaç olacak, sizinle birlikte göreceğiz. Büyük ihtimalle bugün 4300 yaptığımda bu hesap Fatih Ligi'ne ulaşacak ve ben de sizlere yarın diyeceğim ki 3 günde Fatih oldum. Niye 3 günde? Sezonun ilk günü ben zaten akşam 4'te kasmaya başlamıştım. Arabik tayyaricim. Bak benim burada hayat memat meselesi bir hayat memat mı? Bir an mematiye bağlayacaktım. Hayat memat meselesi var burada. Yani sen gelmişsin bana gökten düşüp vurmaya çalışıyorsun. Ayıp ediyorsun kral yani hani. Bir level kaskı değiştirince diğer bir level kask alınca ne oluyorsa bir de o var da neyse. Demek istediğimi siz gördünüz, anladınız, bildiniz, yaptınız derken şöyle hızlı bir şekilde şu eve bir girelim abi ölmeden. Hop.
Dur olmadı. Şöyle hocam azıcık öne gidelim. Sonra geri gidelim. Sonra böyle yapalım. Tamam, kafamıza da red zone verdi. Şimdi hızlı bir şekilde bana Uzi'den kurtaracak bir silah lazım. Yani ne olursa hani ne olurdan kastım işte mutant olmasın da yani. Mutantı bile kullanırım Uzi yerine, orası ayrı bir konu. Böyle otomatik sıkan bir silah. Bizon artı pompalı. Hadi okey eyvallah derim. Yani iyidir ya, gene de o kadar iyidir. En azından Bizon'u bir tık daha seviyorum Uzi'ye göre. Yani Uzi vurmuyor abi ya da bende vurmuyor, bilmiyorum. Bugün çifte pompalıyla oynayayım ya, şöyle ikiliyle. Azıcık da bununla oynayalım, değişik olsun. Şuradan başka alabileceğim bir şey var mı? Yok. Şimdi rank kasarken sizin en çok dert ettiğiniz şey şu abi. Elimde silah yok, ben ne yapacağım? Elinde sıkan silah varsa bu iş bitmiştir. Daha fazlasına hiç gerek olmuyor. Hiç. Niye mi? Çünkü birazdan bot gelecek. Bot vuracaksınız. O yüzden. Bakıyorum kimse yok. Aynen. Tamam. Birazdan şimdi bot gelir. Bir tane bottan silah dızlarız. Ondan sonra maç sonunda bir iki adam vururuz. Onlardan silah alırız. Tertemiz. Biz onu da adam vurma görevi artık sana kalıyor. Lan. Red Zone korkuttun beni. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Telefonu gene bırakma pozisyonuna geliyoruz abi. Yerimize yatıyoruz. Telefonu bırakıyoruz ve Fatih bitti. Bak gene hiçbir şey yapmayacağım. Hepinize önerim bu. İlk 5 dakika loot yapın. 15 dakika yatın. 10 dakika fightlaşın. Al sana Fatih. Bitti. Yılan yap, Fatih ol. Yatıyorsun, yılan yapıyorsun, Fatih oluyorsun. Bu kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Aha da geldi gönlümün efendisi. Hoş geldin. Ben size ne demiştim? Keşke kaskına vurmasaydım. Hiç gerek var mı abi? Acele yok. Bak M7 getirdi mesela. Artık daha güzel bir silahım var. Bu arada ikinci silah olarak bence uzak mesafe scope'um yok değil mi? Yok. Tamam. Pompalı dursun abi. Yakın fight'ta birinin kafaya pompayla en kötü çökeriz. Tertemiz üçleşim oldu. Dert bir dert değil abi. Bak şu an mesela KDM 3 benim. Yani bu hesapta şu an 4.5'ta bu maç mesela şu an 3 KDM var benim. Hani maç sonu 1-2 adam daha vururuz. 6-7 leşvin bitti. Ne oldu? 5 KD'yi geçtim ben. Hani tekte KD kasmak da zor değil. Bu arada şeyi söyleyeceğim size. Yorumlarda en çok yazdıklarınızdan biri şey, FPS'im düşük, maç sonu nasıl kill alırım, maç başı kill alamıyorum mevzusu. Yani J7 Prime'de şöyle bir taktik yapıyordum ben. Maç sonu buggy ile yerde sürünenleri eziyordum. Bu şekilde kasıyordum. Hani eğer ki FPS'iniz çok düşükse, yani evdeki adamlara kafa atıp vurma ihtimali düşükse, böyle maç sonları yerde sürünen adamlar oluyor. Tabi bu sezonun başı oluyor çünkü sezon sonu az oyuncu kalıyor maç sonunda, ama sezonun ilk 2-3 haftası mesela, ilk 2-3 haftası maç sonu çok adam oluyor. Yani 30 kişi var ya mesela, bunların 10-15 tanesi dışarıda sürünüyor. Orada da taktik sana kalıyor. Buggy ile gidiyorsun ya da diğer arabayla, fark etmez abi, ben buggy öneririm. Buggy bir tık daha böyle ezme konusunda iyi diyebilirim. Benzin tasarrufu falan olduğu için daha iyi. Yani benim önerim buggy ile mesela maç sonları adamları ezerek kill alabilirsiniz. Ben çok fazla yapıyorum bu taktiği, haberiniz olsun. Adamları umursamama seviyem. Sıkın sıkın birbirinize vurun ha, kırın.
Gez gez kanka. Şimdi kaldı maçta 29 kişi, benim dediğim gibi de oldu. Hani alan dedim ki işte bu Mylta'nın farmın oralarda biter. Aynen de öyle oldu bak, görebilirsiniz. Mylta Farm Shelter arası bitti. Yani öyle bir yer aldım ki maç başından beri bu yerde buradayım. Benim için acayip güzel oldu açıkçası. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz abi. Alan bir kapansın bakalım. Kalan kişi sayısı baya baya güzel. Hani bu maç mesela bu 3 leşle ben ilk ona girsem çok güzel puan alacağım. Hani o yüzden bak, eğer rank kasıyorsanız taş ligini görebilirseniz taş ligini gördüğünüz an Fatih olabilirsiniz demek oluyor bu. Yani Fatih olmak için taş ligine öncelikle bir çıkabilmen gerekiyor. Bence hepiniz taş ligine çıkabilirsiniz yani. Taş ligine çıkma potansiyelin varsa bu senin tekli üşN'de çok çok rahat Fatih olabileceğini gösteriyor. Tekten zor rank elmas ve platin. Platin daha zor. Elmas platine göre bir tık daha kolay. Taş ligi çok kolay. Hani şey böyle her zaman kolay, orta, zor diye gider ya. Burada da tersine zor, orta, kolay diye gidiyor abi. Tekli böyle bir yer yani. Şimdi 28 kişi var, 400 metre alan var. Ben ne yapsam, ne etsem, ne örsem diye düşünüyorum. Şuradaki açıktaysa onu bir çekelim mi? Bence açıkta değil. Tepenin arkada sanırım, aynen. Yo, yatıyormuş lan orada. E kanka yani hani bir zahmet ol burada tı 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 diye sıkıyorum burada susturucu, tık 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 tık. Agalar bir şey diyeceğim, bizde mermi yok lan, ne yapacağız maç sonu? Pompalı oynayacağız herhalde. Pompalı şov, hadi bakalım. Uzi'yi almayacağım bu arada. Uzi'yi alacağıma hiç almam. Yani mermisiz fight'e gireyim ama Uzi ile o fight'e girmeyeyim ya. Ciddi söylüyorum bak. Şu M7, şu pompalı bana yeter abi. Ben Uzi'yi alırsam ölüyorum. Ya 25 mermisi var abi. Daha sıkmadan mermi bitiyor. 35 mermi olması lazım Uzi'yi bir kere kullanabilmek için. 25'te daha da kanser oluyorsunuz. Bir de abi çok çabuk mermisi bitiyor. Yani eskisi gibi değil ya. Eskiden Uzi böyle o mermiyi attığında hasar veriyor, tamam mı? Şimdi abi ben geçen yayında da söyledim bak, bir adama 8 tane Uzi mermisi vurdum, ölmedi. 7 tanesi karnına, bir tanesi ayağa. Yani 8 tane mermi tutturup ölmüyorsa abi ben ne yapayım? Yani benim ne suçum var? Hani vurmuyor o yüzden silah. Öyle. Ben kullanmam, bana ne. Şimdi 5 saniye var. Yani sağlık eşyalarımız da kurtarır bizi şimdilik.
Ya kanka cidden bekledin mi ya? Dur bir dur, zaten sağlık eşyam yok ki. Bu da ne kadar fırsatçı çıktı. Bak hala sıkıyor ya. Kardeşim salar mısın? Hani alana gitmemiz gerekiyor. Bak sen de gel hadi. Gel alanda fightlaşalım. Ama şimdi değil. Bana şimdi agalar bir yer lazım da. Bir sen eksiksin. Tamam. Heh, bu da çıktı. Şimdi gel bir de bu tarar. Ben nane yedim aga. Çok sıkıntı. Ben hala canımı dolduramam. Canımı dolduracak bir yer durmam lazım. Da nerede? Oğlum hiç mi yer yok? Neyse. Bu canla gideceğiz abi. Gidebildiğimiz kadar. Nereye gideceğimi bilmiyorum da. Can basacak yer, o yer yok, onu biliyorum. Oho, Malitanın içine mi? Olur, şurası da dolu. Vallahi bir tane mermi yesem gebereceğim. Yaptığım işlere bak. Hayatta kalma çabaları yaşıyorum ya. Hayır hayır hayır. Aga o teamik mi? Ya ben sizin gibi teamiklerim var ya, yeter ya, bir salın ya. Of, canı kaç şu diğerinin? Artı 11 aldım. Bunun da canı yok. Geç. Şuna bak abi, can yok. İkisini de alacaktım ya. Gene geldi teamik. Abi gidiyorum gidiyorum lan, arkamdan nasıl mermi geliyor? As ligine şükürler olsun ulaştık abi. <laughs> Şükürler olsun. Alan ne tarafta abi? Bu tarafta. Bye. Agalar M4'ümüz var. AMR'miz var. 3x'imiz var. Bence loot'umuz güzel. AMR 3x takmak bir tık tabi silah ayıp oluyor ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Hayatta kalmamız gerekiyor bazen. Şuradan şöyle bir tane araba bulabilirsek çok çok güzel olur. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Yani de kafama havada rezon düşmez değil mi benim? Yani daha önce hayatımda öyle bir başarı elde etmedim. Elde etmek ister miyim sanmıyorum. Araba lazım, onu biliyorum. Buraya da koymamışlar. Ne yapacağız? Top olup mu gideceğiz alana? Herhalde öyle yapacağız agalar. Hop. Tertemiz iki leş aldım ha. Ben ne kadar beleşçiyim değil mi? Yo değilim. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Ben gidiyorum. Top oldum alana gidiyorum. En azından top 50 ile falan gidiyor. Bu da iyi bir şey. Ya 20-30'da gitseydi abo. Kanser. Aha da bir tane araba buldum. Ferdi bunu sevdi. Agalar şuradan şu arabaya binelim ve kaçalım hiç. Oyalanmaya gerek yok. Oğlum top arabayı itebiliyormuş lan. O kadar güçlü müymüş? Neyse kaç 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 kaç. Şimdi alanın ortasına doğru geldim. Gene bizim şu ev boşsa şu evi dızlayalım.
Tabi araba düz giderse inşallah düz gider. Orada buggy var. Oğlum burada 3-4 tane buggy var. Arabaya ihtiyacımız olursa araba sıkıntımız yok. Şimdi bu evde biri var mı acaba? Sabahtan beri buradayım. Yani maç alanı şu şekle geldi. Siz düşünün, öyle bir yer almışım ki gene tek bir yerde alanı bitirmeyi başarabildik. Şimdi bu alan bu şekilde. Biz buradan şu arabayı dızlayıp kaçalım. Çünkü bizim arka evde birisi var. Haberiniz olsun. Buradan kaç abi topuk. Arabamın benzini var, o yüzden buggy'ye geçmeyeceğim. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Şu an alanın kapanmasına 40 saniye var. Ne olacak? Bir sonraki yere doğru yavaştan gideceğiz gibi duruyor. Hadi gidelim. Şu Rozhok'un içinden bir tane bize acil bir ev lazım. Bayağı acil bir ev. Ev olmazsa sıkıntı. Ev bulursak okey. AMR var, daha sıkmak nasip olmadı ya. Vallahi böyle ayıp ediyorum PUBG abi. Çok güzel park etmedim mi? Bence ettim. Bence. Sizce? Bak çok güzel durdu oraya. Hiç uğraşmadım. Okey, kimse var mı? Yılan tıs. Bir an ben ölecektim. O niye ölmedi onu da anlamadım. Yere yat, keşke hiç yere yatmasaydım dedim bir an, biliyor musunuz? Yere yattığım için ölüyordum az daha. Diyorsun ki ben smoke yoluyla mı geleceğim? Acıdı. Çok acıdı. Bayağı acıdı. Artı 15 verdi. İyi, hiçbir şey yapmadık da kafama vurmayaydın iyiydi. Ben senin kafana vuracaktım. Neyse, güzeldi. Bakalım sıralamamız kaç oldu hep birlikte. Ona göre videomuzu bitirelim. Sıralama kaç oldu? Gel oğlum, açılmadı ha. Şu anda sıralamamız 158 oldu. Yani bugün hesabı ben ilk 100'e koyacağım diyebilirim agalar açıkçası. Yani ilk 100'e girme ihtimali var hesabın ki büyük ihtimalle girecek. Şu an 4228, 4222 puan yaptım. Sıram 158, gayet iyi. Şimdi bu hesap kaç puanda Fatih olur derseniz ben bugün açıkçası Fatih puanının 4300'e yakın olacağını düşünüyorum. Yani ne demek bu? Böyle bir 4260, 4270 olabilir. Bakalım akşam hep birlikte göreceğiz. Neyse, bu videoluk benden bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG oyununda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.